Sürprizler bitmiyor.
Ne bu?
Seni bir günde ailenin yaşadığı çöplüğe geri gönderirim.
Seni bu kadar erken bulacağını gerçekten tahmin etmemiştim. Onların eline yeni bir oyuncak daha verelim.
Biz Sinaner Şirketler Grubu'nun ve Makara Güran'ın avukatlarıyız.
Tek başıma iki kişilik bir aşkla yaşıyorum. Sanki günlüğünü okuyormuş gibi oldum.
Bazı aşkların yaşanmaması daha güzel. Yaşanıp eksileceğini, yok olup gideceğini.
Mahkeme kararı gönderdiğin yerin ekmeğiyle büyüdün lan sen. Hiç mi utanma yok oğlum sende?
Yalan mı söyledin sen?
Siz ikiniz de benim arkamdan iş çevirdiniz. Ben emek verdim o işe, emek.
Sen kardeşini sildin attın. Bundan sonra ben de yokum hayatında.
Ne zaman vardın ki zaten?